Arkadaşlar burası macera adası. Kaan'la Arya'yı macera adasına getirdik. Arya inceliyor buranın ne olduğunu. Vitesi de varmış burada. Arya bak. Vites de varmış. Kaan'cığım beğenmedin mi? Tamam, inelim o zaman. Sen nasıl istersen. Kepçeye mi bakalım? Kepçeye binelim o zaman. Şuradaki kepçelere. Arkadaşlar buradaki kepçeyle Kaan daha önce de kazı yapmıştı. Arya tam binemiyor. O biraz küçük olduğu için o abisini izliyor. Kaan'cığım binelim mi kepçeye? Arkadaşlar Arya kepçe operatörü oldu. Kaan'la Arya kepçe operatörü oldu. Wow. Kaan sen de diğerine binebilirsin istersen. Diğerini kullanmak ister misin oğlum? Seninle birlikte diğerine binelim. Gel. Aferin sana ya. Kaan tek başına inip tek başına da biniyor arkadaşlar. Arya da öyle. Biz sadece onlara yardımcı oluyoruz. Kaan Usta. Kaan bir kepçe operatörü.
Arya Arya. Demin demin demin. Arya'ya bin.
Kaan Arya itfaiyeci oldu. Kaan'cığım binmek ister misin sen de? Arya'cığım şu korsan gemisine binelim mi? Kaan. Wow, korsanlara bak. Çok tatlı iki tane korsan. Arkadaşlar Arya ile Kaan korsan oldular. Arya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun kızım? Korsan teknesini sürüyor Arya. Bu da yelkeni. Arya çok korktuk senden. Kaan da burayı inceliyor. Korsanları inceliyor Kaan. İki minik kedi.
Oo, bu da haberci kuşları. Papağanları. Sıkıldık mı peki? Kaan, bu korsan adı ne olsun? Ne olsun aşkım?
Parkı.
Ne olsun anlayamadım.
Parkı.
Farklı olsun. Hmm, adı farklıymış. Bu korsan adını Kaan farklı koydu. Dürbününe bakıyor Kaan da. Tren de varmış Kaan'cığım, ona da bakabiliriz istersen. Hmm, Arya da geldi. Hemen biniyorlar, hemen. <laughs> Arya çok hızlı kullanıyorsun. Benim makinistlerim çok güzeller. Kaan çok hızlı sürüyorsunuz. Arkadaşlar Arya ile Kaan trene bindi. Şimdi gidiyorlar. Oo, çok hızlı kullanıyorsunuz. Oo, çok hızlı. Çok hızlı, çok hızlı. Ben size yetişemiyorum. Çok hızlı sürüyorsunuz. Makinist çok hızlı kullanıyor. Arya bir deniz altına bindi. Arya'cığım merhaba. Çizgi film mi izliyorsun burada? <laughs> O deniz miymiş Arya'cığım? Ne peki? Ha, pardon ben... Evet ben anlayamamışım. Pardon kızım. Hadi gel diğerlerine de bakalım istersen Arya. Yardımcı olayım sana, gel. Hop. Kaan ve Arya kamyona bindi. Kaan çok güzel kullanıyorsun. Arya'cığım sen de. Hmm, çok hızlı bu bebekler ya. Arkamızda da ben ne gördüm biliyor musunuz? Dinozor fosili gördüm burada arkadaşlar. Size de göstereyim. Ha? Arya. Ben sizi uğurluyorum. Hoşça kalın.